Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yalnız Bir Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bir oyun hakkında konuşacağım. Hatta açıklama yapacağım. Duyurulsun, amacımız herkesin duyması. Zaten herkes de duyacak. Tüm YouTube kanalları bunu yapıyor şu an. Arkadaşlar eskiden çok güzel herkesin oynadığı bir oyun vardı. Wolfteam adlı bir oyun vardı. Bu oyun zamanla çöktü, bitti yani. Hala bir kitlesi var. Ama fazla bir oyuncusu yok çünkü dirilişler falan geldi, yamalar geldi, oyun bitti. Herkes de istiyordu ki Wolfteam 2007 yılındaki gibi olsun. Herkes bunu istiyordu. Peki bunun için ne yaptılar? Wolfteam eskiye dönüyor arkadaşlar. Wolf Team'in ilk kurucusu arkadaşlar Wolfteam eskiye özel bir bölüm çıkardı. Yani oyun çıkardı. Bölümle alakaysa oyun çıkardı arkadaşlar. Hemen gösterelim. Bu Steam üzerinden veriliyor. Arkadaşlar Wolfteam Classic oynaması ücretsiz. Gördüğünüz gibi ben yani çok mutluyum. Herkes bunu istiyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun 18 Şubat'ta başlıyor. Çok güzel. Gördüğünüz gibi aynı böyle mi olacak hiç bilmiyoruz. Ben böyle olmasını ümit ediyorum. İnşallah da böyle olur. Böyle olursa bunların videolarını sık sık devam edeceğim. Şurada hemen şunu izleyelim. Ya bunların hiçbiri olmayacak diyor yani buradakilere göre. Türkçe desteklemeyecek arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada çeviri olmuyor. Neyse. Arkadaşlar burada size söylemek istediğim 2007 yılında bu, ben burayı full okudum. 2007 yılındaki gibi bir oyun olacağını söylüyor. Yani yeniler OG Pro olsun, OG dövmesi olsun hiçbiri olmayacağını söylüyor arkadaşlar. Ve ben bu oyunu indireceğim. Hem de 18 Şubat'ta indireceğim. Videosunu çekeceğim. Ne olmuş, ne var, ne yok şey yapacağım. Bir de herkesin merak ettiği bu oyun bug'ları elbet ki var. Var mı? Ben de ona bakacağım. İşte Enter bug'u, çift takla ışınlanma, top bug'ları hepsine var mı? Onlara teker teker bakacağım arkadaşlar.
Açıklamada linki vereceğim zaten. Sadece beklemede kalın. 18 Şubat'ta oyun yüklenebilir hale gelecek. İnşallah güzel bir oyun olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayınız.